Accessland'e hoş geldiniz. Bu videoda hipnoz ve hipnoterapi hakkında konuşacağız. Hipnoz ve hipnoterapi, insan zihninin en gizemli ve etkileyici alanlarından birini oluşturur. Yüzyıllardır var olan bu pratikler modern psikoloji ve tıp alanlarında kendine sağlam bir yer edinmiştir. Hipnoterapi, kişinin odaklanma ve konsantrasyonunu arttıran, trans benzeri bir duruma ulaşmasını sağlayarak zihinsel ve fiziksel rahatlama sunar. Bu süreç sözel tekrarlar ve zihinsel görüntüler yoluyla eğitimli bir terapistin rehberliğinde gerçekleşir. Bu yöntemle bireylerin içsel kaynaklarını keşfetmeleri ve çeşitli sağlık sorunlarıyla başa çıkmaları mümkün hale gelir. Videomuzda hipnozun ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve bu eski yöntemin modern yaşamda nasıl kullanıldığını keşfedeceğiz. Terapistler kişilerin istenmeyen davranışları üzerinde kontrol kazanmalarına yardımcı olmak için hipnozu kullanmışlardır. Bir kişi hipnoza sokulduğunda genellikle rahatlar, sakinleşir ve önerilere açık hale gelir. Kaygı ve ağrılarıyla başa çıkmada hipnozun da yardımcı olduğu bilinir. Bir kişi hipnoz esnasında rahatlamış ve çeşitli önerilere daha açık fikirli olmasına rağmen kişinin davranışları üzerinde kontrolünü kaybetmediğini bilmek önemlidir. Peki hipnoz neden yapılır? Terapistler hipnozun kaygı ve stresle başa çıkmada mükemmel bir yol olduğunu söylerler. Örneğin birisi endişe ve stres yaptığı tıbbi bir işlem için hipnoza başvurduğunda hipnoz işlem öncesinde kişiyi sakinleştirebilir. Hipnozun kullanıldığı çeşitli durumlar vardır. Bunlar arasında şunlar olabilir. Ağrı kontrolünde kullanılır. Bir kişi kanser, doğum, eklem, baş ağrıları gibi kronik ağrılardan muzdaripse hipnoz ağrıya katlanmada yardımcı olabilir. Sıcak basmalarına yardımcı olur. Bir kadın menopoz geçirirken çoğu zaman rahatsız edici sıcak basmaları yaşar. Hipnozun sıcak basmalarının rahatsızlığıyla başa çıkmada yardımcı olduğu bilinmektedir. Davranış değişikliğine yardımcı olur. Bazı insanlar istenmeyen davranışlara sahip olabilirler. Bunlar arasında yatak ıslatma, uykusuzluk, yeme bozuklukları gibi durumlar bulunabilir. Hipnozun bu tür istenmeyen davranışları dönüştürmede yardımcı olduğu bilinmektedir. Kanser tedavisinin yan etkilerine bakalım. Kanser tedavisi sırasında hastalar kemoterapi ve radyasyon tedavisi görürler. Bu tedavi formları hastada istenmeyen yan etkiler bırakır. Hipnozun kanser hastalarının bu etkilerle başa çıkmasına ve tedaviye katlanmasına yardımcı olduğu bilinmektedir. Mental sağlık koşulları ise Birçok insan travma sonrası stres, kaygı, fobiler gibi çeşitli mental sağlık sorunlarından muzdariptir. Hipnozun bir kişinin bu koşullarla başa çıkmasına ve rahatlama sağlamasına yardımcı olduğu bilinmektedir. Hipnozun faydalarına göz attık. Peki hipnozun riskleri nelerdir? Hipnoz eğitimli bir terapist veya tıp uzmanı tarafından yapıldığında güvenli bir ek ve alternatif tedavi olarak kabul edilir. Ancak ciddi mental sağlık sorunları olan kişilerde hipnoz en iyi yöntem olmayabilir. Hipnozun çeşitli yan etkileri olabilir. Ancak bu tepkiler nadirdir ve şunları içerebilir. Kişi terapi sonrası baş dönmesi hissedebilir. Hafif baş ağrıları yaşayabilir. Terapi sonrası kişi uykulu hissedebilir. Kişi sıkıntılı ve kaygılı hissedebilir. Nadiren hipnoz yanlış anılar yaratabilir. Hipnoza hazırlık sürecine bakalım. Hipnoz seansı öncesinde özel bir hazırlığa ihtiyaç yoktur. Ancak kişinin rahat ve gevşemiş olması önerilir. Terapi sırasında uyuyakalmamak için kişinin iyi dinlenmiş olması da önemlidir. Terapiye gitmeden önce terapistin hipnoz yapmaya sertifikalı olduğundan emin olun. Hipnoz geçirmiş güvendiğiniz birinden referanslar isteyin. Ayrıca terapisti seans öncesinde şunları öğrenmek için mülakat yapabilirsiniz. Terapistinizin psikoloji, sosyal hizmetler veya tıp eğitimi var mı? Terapistiniz hipnoz yapmaya lisanslı ve sertifikalı mı? Terapistiniz hipnoterapi eğitimi ne kadar ve nereden aldı? Terapistiniz herhangi bir profesyonel organizasyona üye mi? Eğer öyleyse hangilerine üye? Terapist ne kadar süredir pratik yapıyor? Bir terapistle anlaştıktan sonra o beklentileri ve süreci açıklayacaktır. Terapist daha sonra rahatlama, iyi olma hali ve güvenlik yaratan resimler tarif ederken nazik, yatıştırıcı bir sesle konuşmaya başlar. Rahatladığınız ve alıcı bir durumda olduğunuzda terapist hedeflerinize ulaşmanın yollarını önermeye başlar. Hedeflerinize ulaştığınızı canlı bir şekilde hayal etmenize de yardımcı olabilir. Seans bittiğinde kendinizi bu durumdan çıkarabilir veya terapist rahatlama durumunuzdan çıkmanıza yardımcı olur. Hipnoz sırasında en iyi tekniği çalışmak önemlidir. Çoğu terapistin seans sırasında kullandığı model gevşektir. Şu adımları izlerler. Kişiyi hazırlama ve tarama, kişiyi değişik bir bilinç durumuna sokma, trans durumunu derinleştirme, sonrasında hipnotik öneriler, bu terapistin üzerinde çalıştığı problemle ilgili tavsiyelerin verildiği yerdir. İndüksiyon, tipik bir hipnoterapi seansında ilk 15 dakika kişinin zihni ve bedenini rahatlatmaya yardımcı olmak içindir.
Bu aşamaya indüksiyon aşaması denir. Bu, kişinin zihni ve bedeni üzerindeki çalışan rahatlama teknikleri kullanılarak hafif bir trans durumuna girmesine yardımcı olmayı içerir. Kişi kaslarını ve zihnini yavaş yavaş gevşetmeye teşvik edilir. Bu teknik kişinin herhangi bir gerginliği atmasına ve kaygısını azaltmasına yöneliktir. Terapist kişiyi solunumlarını yavaşlatmaya ve kontrol etmeye yönlendirerek, bilinçli zihni rahatlatıp dağıtarak kişinin alt bilincine odaklanmasına yardımcı olur. Çok sayıda indüksiyon yöntemi olduğundan terapistin müşterisini anlaması ve onlar için işe yarayan bir yöntem uygulaması önemlidir. Transı derinleştirme aşamasında bilinçaltının önerilere veya yeni davranışlara daha alıcı hale getirildiği yerdir. Zihin yeni düşünce kalıplarını kabul ettiğinde davranışta bir değişiklik takip eder. Transı derinleştirmek için bazı terapistler indüksiyon yöntemini güçlendirerek devam edebilir. Yöntem transı arttırmak için çok derinleşen görselleştirme teknikleriyle birlikte kullanılabilir. Nitelikli bir terapist hipnotik önerilere başlamadan önce kişinin bilinç durumunun derinden değiştirilmiş olmasının önemli olduğunu bilir. Hipnozun nasıl çalıştığını şimdi bildiğinize göre hipnotizmanın 3 aşamasını anlamanız önem arz etmekte. Gelin bunlara göz atalım. Birinci aşama hipnoidal durum. Bu hafif indüksiyonun olduğu bir aşamadır. Bu aşamada kişi rahatlamaya ve içsel bir odağa sahip olmaya teşvik edilir. Bu aşama hafiftir ve kişinin gözlerinin seyirmesiyle karakterize edilir. İkinci aşama kataleptik durum. Bu terapistin trans durumunu derinleştirmeye geçtiği aşamadır. Bir kişinin bu durumda olup olmadığını anlamanın bir yolu gözlerinin bir yandan diğerine hareket etmesidir. Üçüncü aşama somnambulistik durum. Bu transın en derin aşamasıdır. Gözlerin yukarı ve aşağı yuvarlanması ile kanıtlanır. Bu aşama önerilerin bilinçaltı düzeyde verildiği ve kişinin bazı durumlarda onları duyduğunu hatırlayabileceği aşamadır. Şimdi ise hipnoz uygulamalarına bakalım. Hipnozun kullanımı 1700'lerin sonlarına dayanmaktadır. 1958'den bu yana hipnoterapi güvenilir bir terapi şekli olarak kullanılmaktadır. Günümüz dünyasında farklı yollarla kullanılır. Hipnoz, mental sağlık koşullarından psikolojik ve fiziksel koşullara kadar çeşitli şekillerde kullanılmaktadır. Kronik ağrı, depresyon, ani ve akut hastalıklar gibi durumlar yaşayan insanlarda kullanılmaktadır.
Günümüzde çoğu sağlık profesyoneli farklı koşullarla karşılaşan hastalarını tedavi etmek için hipnozun kullanılmasını önermektedir. Bazı kullanım halleri ise şunlardır. Fobiler ve korkuların tedavisinde kullanılır. Bir şeyden mantıksız, irrasyonel korku veya fobi hipnotizm kullanılarak tedavi edilebilir. Birçok insan günlük olarak fobilerle mücadele eder ve normal işlevlerini yerine getiremezler. İnsanları felç eden bazı korkular arasında örümcek korkusu veya araknofobi, kapalı alan korkusu veya klostrofobi, yükseklik korkusu, yılanlar, uçma veya evden çıkma korkusu, agorafobi bulunur. Bir hipnoterapist hastanın hipnoz altındayken korkuların nedenlerini belirlemeye ve bunlara çözüm bulmaya çalışır. Sigarayı bırakma konusunda yardımcı olur. Sigara içme alışkanlığını bırakmak isteyen ancak çok zorlanan insanlar vardır. Çoğu sigara içen kişi sigarayı bırakma girişiminde birkaç kez başarısız olur ve kendilerini tekrar başa dönerken bulurlar. Bir sigara içicisi sigarayı bırakmaya ne kadar kararlı olursa olsun bu kolay değildir ve bunu yapmak için yardıma ihtiyaç duyabilir. Bir hipnoterapist bu durumda yardımcı olabilir. Rahat bir ortamda terapist müşterinin hayatındaki çeşitli stres faktörlerini anlamaya çalışır ki bu da her seferinde sigarayı bıraktıklarında tekrar sigarayı başlamalarına neden olur. Terapist bu nedenleri alt bilinçte bulur ve durdurma yolları üzerine önerilerde bulunur. Alt bilinç önerileri aldıktan sonra kişi stres faktörlerini ele alarak davranışlarını değiştirebilir. Kilo vermede yine yardımcıdır. Birçok insan kilo verme konusunda mücadele eder ve sıklıkla yiyecekle olan savaşlarını kaybettiklerini hisseder. Nitelikli bir hipnoterapistle bir kişi yiyecekle olan ilişkileri hakkında daha fazla bilgi edinebilir. Ayrıca yiyecek üzerine neden kontrol sahibi olamadıklarını ve isteklerinin üstesinden nasıl gelebileceklerini öğrenirler. Hipnoz aracılığıyla bir terapist yıkıcı davranışın üstesinden gelmek ve yiyecekle sağlıklı bir ilişki kurmak için yollar önerecektir. Güven arttırmayı sağlar. Düşük özgüven sorunları yaşayan birçok insan vardır. Güvenlerini geri kazanmak için böyle insanlara yardım gerekebilir. Çoğu insan iyi özelliklerini benimseyemedikleri için güvenlerini kaybeder. Bir terapist bu tür bir kişinin en iyi özelliklerine odaklanarak güvenlerini bulmalarına yardımcı olabilir. Cerrahi sırasında anestezi de kullanılır. Cerrah tıbbi anesteziyi tamamlamak için bir hipnoterapisti işe alabilir. Son derece nadir durumlarda hipnoterapi cerrahi bir prosedür sırasında tek başına bir anestezik olarak kullanılmıştır.
Cerrahların hipnoterapi kullandığı bazı prosedürler arasında safra kesesi çıkarılması, sezaryen, histerektomi ve amputasyon bulunur. Kimyasal anestezi maddelerine karşı hassasiyeti ve alerjisi olan hastalar bulunmaktadır. Ancak hipnoterapi kullanılarak sağlık iyileştirici ve hayat kurtarıcı prosedürlerden yararlanabilirler. Hipnozun birçok kişinin hayatını iyileştirdiği bilinmektedir. Bilişsel davranışçı terapi için hipnotizmin birçok hastanın düşüncelerini dönüştürmelerine ve sonuç olarak dışa dönük davranışlarını daha iyiye değiştirmelerine yardımcı olduğu bilinmektedir. Şimdi ise hipnoterapi türlerine bakalım. Günümüzde dünyada kullanılan birçok hipnoterapi tekniği vardır. Örneğin bilişsel hipnoterapi. Alt bilinci bilinçli olanla ve gerçekliği anlama şekliyle uyumlu hale getirmek için hipnoz kullanılır. Bilişsel hipnoterapi kaygı ve fobilerle başa çıkmada özellikle yararlı olmasına rağmen diğer koşullar için de kullanılabilir. Erickson hipnoterapisine bakalım. Milton Erickson bir aile psikiyatristi ve tıbbi bir hipnotisttir. Hipnoterapinin birçok sorunla başa çıkmak için kullanımında bir devrim getirmiştir. Erickson hipnoterapisi hastanın hipnoz altındayken davranışı değiştirmek için hikaye anlatımı kullanır. Hipnopsikoterapiye bakalım. Bu hipnozun mindfulness, psikodinamik gibi başka bir psikoterapi türüyle kullanıldığı bir yaklaşımdır. Bu tür terapiyi sunan terapistler genellikle psikoterapi ve hipnoterapi eğitimi almıştır. Hipnoterapi aracılığıyla bir terapist daha derin köklü sorunları analiz edebilir ve bu daha fazlasına ihtiyaç duyduklarını hisseden bireyler için yararlıdır. Hipnoanalize bakalım. Bu analitik psikoterapi kavramlarından yola çıkar. Hipnoanaliz bir olayın tetikleyicisini veya sorunun kaynağını bilmeye çalışır. Sorunun kökünü anlayarak terapist sorundan kaynaklanan olumsuz ilişkileri çözmede yardımcı olur. Nöro dil bilimsel programlama yani NLP'de de kullanılır. Bu hipnoterapistlerin sık sık pratiklerinde kullandıkları bir tekniktir. Bu teknik hastaların en iyi zihin durumlarına ulaşmalarına ve mutluluk elde etmelerine yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Geçmiş yaşam regresyonu. Bu tekniği kullanan terapistler her kişinin bir geçmişi olduğuna ve hipnoz kullanarak geçmiş anıları kurtarmanın bir kişinin çeşitli sorunlarla neden mücadele ettiğini ve kim olduklarını daha iyi anlamalarına yardımcı olabileceğine inanırlar. Bu zihin, ruh, beden ve duyguları içeren bütünsel bir terapidir.
Geçmiş yaşam regresyonu özellikle bir kişi geçmişin belirli sorunları konusunda sıkışıp kaldığında yararlıdır. Çözüm odaklı hipnoterapiye bakalım. Bu tür hipnoterapi şu anki durumunuza bakarak geleceğinizin nasıl görünebileceğini belirlemeye odaklanır. Bu terapi müşteri merkezlidir. Yani müşteri seans sırasında liderlik ederken hipnoterapist tarafından yönlendirilir. Bu oturumda bir müşteri çözümlere ulaşmak için ihtiyaç duyduğu hedefleri belirleme ve sorgulama tekniklerine odaklanır. Öneri hipnoterapisi. Hipnoterapinin çoğu türünde öneri teknikleri kullanılır. Hipnoterapinin kullanımı arkasındaki temel, bir kişi hipnotik durumdayken alt bilincinin önerilere veya tavsiyelere daha açık olduğudur. Hipnoterapi sırasında hastanın düşünce kalıbını değiştirmeye yönelik öneriler verilir. Amaç davranışları dönüştürmekse bu teknik idealdir ve ayrıca kaygı ve stresle başa çıkmada da yardımcı olur. Zaman çizgisi terapisine bakalım. Zaman çizgisi terapisi bir kişinin anılarının lineer bir desende saklandığı anlayışına dayanır. Zaman çizgisi terapisti bir kişinin sınırlayıcı inançlarını ve geçmişlerine bağlı olumsuz duyguları serbest bırakmalarına yardımcı olmak için çeşitli teknikler kullanır. Bu tekniğin depresyon, stres ve kaygı bozukluklarıyla başa çıkmada çok yardımcı olduğuna inanılmaktadır. Hipnoz ve hipnoterapi bireyin zihnini ve bedenini iyileştirme yolunda güçlü araçlar sunar. Bu pratikler kaygı ve stresten kronik ağrılara, mental sağlık sorunlarından davranış değişikliklerine kadar geniş bir yelpazede uygulanabilir. Terapistler ve hastalar hipnozun sunduğu rahatlama ve odaklanma durumundan yararlanarak derinlemesine değişimler gerçekleştirebilir. Ancak her tedavi yöntemi gibi hipnoterapinin de doğru uygulandığında en iyi sonuçlar vereceğini unutmamak önemlidir. Bu videomuzda hipnozun gizemli dünyasına yolculuk ettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, Accessland'da kalın.